Formamız Lefter'in ordinaryüslüğünden, Can Bartu'nun zerafetinden, Eda'nın efsane duruşundan, Melih'in aidiyetinden, tribünlerin coşkusundan bugüne tanınmış bir emanettir. Formamız sadece sahada değil, evde, sokakta, okulda, mesaide, hayatımızın her anına eşlik ediyor. Atamızın imzasını taşıyan Fenerbahçe formasını giymek bizler için bir sorumluluğu, daha da önemlisi bir görevi, kutsal bir görevi üstlenmektir. Biz Adidas ile işte bu ruhu, bu kader birliğini hissederek uzun bir yolculuğa çıktık. Birlikte geçmişe saygı duyan ama geleceğe ilham veren bir anlayışla emanetimizi bir kez daha gururla sahipleniyoruz. Bizler için Çubuklu hepimizin ortak tarihi, ortak mirasıdır. Biraz da bir geçmişe dönelim. Tarih 6 Haziran 1932. Saat sabaha karşı 2 suları. Şu an olduğumuz stat'tan birkaç yüz metre ötede. Kuşdili semti, Fenerbahçe yanıyor, yetişin çığlıklarıyla ayaklanır. Uykularından uyanır. Fenerbahçe Kulübü'nün Kuşdili lokali tamamen yanmıştır, kül olmuştur. Bütün yurtta şok etkisi yaratan bu acı felaket üzerine kulübümüzün yayınladığı bildiride aynen şöyle denmektedir. Kupalarımız, bayraklarımız yanmıştır. Fakat yüreğimizdeki hatıralar canlılığını kaybetmeyecektir. Aynen böyle denmiştir. İşte biz Fenerbahçe bir aidiyet, bir adanmışlık, bir yaşam felsefesidir dediğimiz zaman kastettiğimiz tam olarak da budur. Fenerbahçeliler bilir. Fenerbahçeli olmayıp da Fenerbahçe tarihini bilenler de bilir. Fenerbahçe hiçbir zorluğa teslim olmayan, baş eğmeyen dimdik bir duruştur. İşgal altındaki İstanbul'da bile diz çökmemiştir. Kurtuluş Savaşı'nda cepheye omuz vermiştir. Çubuklumuz kelimelerle tarif edilmeyecek duruşumuzun ve eşsiz ruhumuzun en önemli sembolüdür.
4 Nisan 2015'te kurşun geçirmediği kanıtlanan bir inanıştır. En soğuk deplasmanın en sıcak giysisi, en zor dönemlerin en kalpten yardımcısı, sevinçten ya da üzüntüden dolan gözlerin en iyi destekçisidir. Çubuklumuzu sahada ve aynı zamanda hayatta taşıyan yürekler var oldukça, yani sizler, Fenerbahçe sadece bir spor kulübü değil, bir karakter, bir anlayış, bir yaşam felsefesi olarak kalmaya inşallah ilelebet devam edecektir. Sevgili Fenerbahçeliler, beni Fenerbahçeli yapan abimle birlikte ilk maça gittiğim günleri hatırlıyorum. Sahada çubukluyu gördüğüm andaki heyecanımı hala bugün hissediyorum. Bugün bu formanın arkasında sadece bir başkan olarak değil, hala o ilk heyecanı yaşayan bir taraftar olarak duruyorum. Benim için Çubuklu, Fenerbahçe'yi temsil eden bütün değerlerin ilmek ilmek işlendiği bir onur nişanesidir. Eminim şu an çoğunuz benimle aynı duyguları yaşıyorsunuzdur. Bugünüyle mücadele, geleceğiyle umut ve emanettir. Biz de yönetim olarak bu emanetin sorumluluğunu taşıyoruz. Yüreğinde sarı lacivert aşk taşıyanlar bilir ki Çubuklu sahada sporcunun, tribünde taraftarın, hayatın içinde hepimizindir. O yüzden diyoruz ki bu forma bize emanet, bu forma size emanet, bu forma hepimize emanet. Yaşa, çok yaşa Fenerbahçe.